Konya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ekipleri farklı adreslerden hırsızlık yaptığı belirlenen 3 hırsızlık şüphelisinin peşine düştü. Yapılan takip neticesinde polis ekipleri hırsızların kimliğini kısa sürede belirledi. Şüphelilerin saklandığı Karatay ilçesi Erenler Mahallesi'ndeki 3 ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenleyen ekipler YG, MME ve İŞG'yi yakalayarak gözaltına aldı. Adreslerde yapılan aramalarda 7 adet tabanca, 1 adet av tüfeği, çok sayıda tabanca ve av tüfeği fişeği, 24 adet tarihi eser niteliğinde sikke ve obje ve bir miktar uyuşturucu madde ele geçirildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan 3 şüpheliden YG, sevk edildiği mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.